Vukufu zamani hani zamanın farkında olmak. İki türlü farkında olmak hocam. Bir, şu zamanda bana Allah Teala'nın verdiği fırsatların farkında olmak. İki, şu zamanda benim üzerime düşen mükellefiyet nelerdir onun farkında olmak. Ben böyle anlamaya çalışıyorum.
Evet.
Şimdi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün Ramazan boyunca belki camilerimizde, sohbetlerde zikredilecek bir hadis-i şerif değil mi? Hani hutbeye çıkarken 3 kere amin diyor.
Ya.
Sonra da üçüncüsünde, malum o üçüncü aminde de her kim diyor Ramazan-ı Şerif'e ulaşıp da bu aydan affedilmeden çıkarsa ona da yazıklar olsun diyor. Yani bu ne demek? Yani Ramazan'ın farkında olmadan o Ramazan'ı sadece bir oruç tuttum, bitti. Halbuki Ramazan'da o kadar çok farklı fırsatlar var ki yani. Gecesinde ayrı fırsatlar, gündüzlerinde ayrı fırsatlar. Ramazan üzerinizden gelip geçiyor böyle. Hani bir manevi pazar kuruluyor. Siz sadece pazar yerinde şöyle bir dolaşıp gidiyorsunuz ama o pazardan bir şeyler almıyorsunuz.
Evet.
Yani vukufu zamani gerçekten her zamanın farkında olmak. Hani sizin sağ olun tasavvuf derslerinizde en çok kullandığınız yine sofi tariflerinden birisi nedir? Sofi İbnül Vakit. Sofi vaktin çocuğudur. Yani şu anda ben şu vakitte ne yapmalıyım ve şu vakitte Allah bana hangi fırsatı verdi? Şimdi biz biraz önce hani sohbetimizde başlarken dedik ya biz 2 ay Allah'ım bize Ramazan'a kavuştur diyoruz. Yani böyle yalvarıyoruz Cenab-ı Hakk'a. Peki Cenab-ı Hak da bize hani hitabını duysak aslında bize böyle bir hitap geliyor hocam yani. Tamam ey kulum 2 aydır Ramazan'a kavuştur diye yalvarıyorsun. Şimdi Ramazan geldi. Ne yapmak istiyorsun sen? Farkında mısın yani? Bunun gecesinde ne yapacaksın, gündüzünde ne yapacaksın? Tabii Ramazan'ın dışında da değerli hocam zamanın, daha doğrusu vaktin farkında olmak. Yani bunu bütün hayatımıza yansıtmamız gerekiyor. Sabah namazından başlayarak, hatta belki daha biraz geriden başlayarak teheccüdün farkında olmak yani. Çünkü teheccüde böyle büyük bir manevi sofra açılıyor. Cenab-ı Hak vel müstağfirine bil eshar diyor değil mi? Seher vakitleri müminler gerçekten Cenab-ı Hakk'a istiğfar ederler. Hatta bu Zariyat suresinde bendeniz ona cennet yolunun 4 esası diye ifade ediyorum. Bugünlerde de hep bunu konuşuyorum sohbetlerimde. Allah Teala müttakilerin cennette ikram edileceğini belirttikten sonra Dört esas söylüyor. Bir, kânû kable zâlike minel muhsinin. Yani onlar bundan önce hayatını hep Allah'ı görüyormuş gibi bir ihsan şuuru içinde yaşarlar.
Ya
Sonra kânû kalîlen minel leyli mâ yehceûn. Geceleri biraz az uyurlar. Yani bütün bir geceyi tartışmaların içerisinde, televizyon programlarının içerisinde, internetin bir takım menfi sokakların içerisinde geçiriyorsunuz. Ramazan'da sonra 30 gün sonra bitiyor. Aa, Ramazan'da bitiverdi. Peki ne yaptın Ramazan'da? Devamlı internette sörf yaptım. Ne yaptın Ramazan'da? Dizileri seyrettim. Güzel diziler vardı. Ne yaptın Ramazan'da? Uyudum bol bol. Peki Ramazan niye geldi üzerimize o zaman? Dolayısıyla ikinci esas kânû kalîlen minel-leyli mâ yehceûn. Onlar geceleri az uyurlar ve bil esharihum yestağfirun.
Allah Allah.
Seher vakitleri Allah'a istiğfar ederler ve sonra da bakın bunlar hep ferdi bölümü için. Yani sohbetimizin başında söylediğimiz hocam bir hani mağfiret, rahmet diyoruz, bir de sohbet diyoruz. İşte sohbetin başında ifade ettiğimiz o dördüncü esasa ve fi envalihim hakkun lisaili vel mahrum. Yani ben seherde ibadet ediyorum hocam. Uçuyorum, kaçıyorum. Ama gündüz de ihtiyaç sahiplerinin farkında olacaksın. Vaktin farkında olmak demek gündüz, ihtiyacın farkında olmak demek. Allah sana gündüz o fırsatı veriyor. Bir fakirin, bir garibin, bir ihtiyaç sahibinin duasını alma fırsatını veriyor. O fırsatı kaçırmamak lazım. Gece de Allah Teala gecenin son üçte birinde keyfiyetini bilmediğimiz bir şekilde yeryüzüne nüzul eder. İstiğfar eden var mı? Mağfiret dileyen var mı? Rızık isteyen var mı diye kullarından talepte bulunur Cenab-ı Hak. Yani geceler Allah'ın talep kapısının açıldığı zamanlar. Gündüzler de kulun ameli salih işleme zamanları. Vakti, bel vukufu zamani belki böyle anlamak gerekiyor. Gecede hangi hukuk var? Gecede hangi fırsatlar var? Gündüzde hangi hukuk var ve gündüzde hangi fırsatlar var? Onun için yine kitaplarımızda hep amelül leyli ve nehar diye, değil mi? Yani bir insan gece neler yapacaktır, gündüz neler yapacaktır? Dolayısıyla hani zamanın farkında olmak derken zamanı kaçırmamak. Yani işte şimdi sahur herkes kalkıyor. Sahuru kaçırdığımız zaman yemek yiyemiyorsunuz. Ama sabah namazı kaçıyorsa ne olacak peki?
Allah korusun.
Allah korusun.
Bir defa zaman.